Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle bir oyun, yani oyun ne deniyor anne? Makyaj setim vardı hatırlıyorsunuz. Dur bir dakika ışığı yakayım. Aa, çok kötü oldum ya. Annem çeksin diş sesçim al.
Ha, ver bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi birazcık yukarı. Gördüğünüz gibi arkamda dolap var. Bugün sizlere şu yaptığım şeyi tanıtacağım. Yüz boyamaları almayayım <laughs> yani. Bir keresinde şu yüz boyamalardan yaptım akşam. O zaman anneannemde kalıyorduk. Bugün sizlerle arkadaşlar yani dişsizim gidiyor.
Ha. Pardon, pardon, pardon.
Arkadaşlar hazır buradayken size hemen şu boyaları göstereyim şöyle. Bakın burada hatırlıyorsanız yüz boyamalarımız vardı bizim anne.
Evet.
Hatırlıyorsanız arkadaşlar şöyle bütün renkleri var.
<clears throat> Şöyle bakalım mı be?
Beyaz, siyah, İngilizce söylemeyelim mi?
Söyle.
Blue, green,
Orange.
orange değil kırmızı.
Red.
Red, pink, ay pink dedim.
Ve <laughs> Rüya.
<laughs> Yellow. Ay bugün İngilizce sınavı aldık, yapamadım, haftaya yapacağız.
Yellow. Ay ne oldu o sınav? Onu soracaktım sana Rüya.
Anne biliyorsun İngilizce pek bilmiyorum arkadaşlar. Ben sınav aldık bugün İngilizce.
Hı.
İngilizce sınav aldık. Derin Bade, Ela kayıyor, gidiyorlar.
Nasıl?
Yani onu Beyza ve Derin Bade ve Ela bitirdiler. Ela Kurt. Biz yani yazamadığımız için öğretmen haftaya Bade, Ayda ve bana haftaya yaptıracak hazır olduğumuzda.
Hı.
Ama ben hazır hissetmiyorum anne kendimi.
Nasıl geçti sınav peki? Genel olarak nasıl geçti yani?
Biz yapmadık ya, hafta yapacağız.
Yapmadınız mı? Hiçbir şey mi yapmadınız?
Bade, Ayda ve ben haftaya yapacağız.
Ama hiç mi bir şey yapmadınız anneciğim? Neden?
Bir tek şey zürafa şeyleri yaptım, böyle tik atan yerleri yaptım, o kadarlık.
Ay, yardım edecekti öğretmenin size.
Anne ne yardım etmesi? Yardım bir şey yok ki. Bir tek video açıyor, onu izliyoruz.
Yani.
Neresini anlıyor biliyoruz. Bilmiyorum ki, anlamadım hiçbir şey yani. Yardım da falan. O yüzden sınavı haftaya yapacağım. Neyse en azından o güzel arkadaşlar haftaya yapmamız yani. Anne versene bir ay, şöyle çevir kamerayı şey yap.
Neden?
Ne deniyor bunu böyle böyle şey yap bir bana ver öyle yaparak.
Tamam.
Evet arkadaşlar annem şimdi bana bir versin kamerayı. <laughs> Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi bunları tanıtacağım. Burada da yüz boyamalarım var.
Bu arada arkadaşlar Rüya gene kendisi dedi ben bu videoyu çekeceğim. Şu anda video ile ilgili en ufak bir fikrim bile yok. Ne çekeceğini gerçekten bilmiyorum.
O zaman tanıtalmaya başlayalım arkadaşlar.
Tamam. Ama bunu biliyordu arkadaşlar. Daha önce sanki çok gösterdik biz bunu Rüyacığım.
Arkadaşlar bakın buraları neler yerleştirdim şöyle yakından. Bu arada arkadaşlar bunun pili bittiyse, pili bittiğini düşünüyorsanız bitmedi tabii ki de. Şöyle göstereyim, hala çalışıyor. Ama bence şöyle yapsalardı, yani şu kenarları ışık yapsalardı böyle şeyli daha hoş olabilirdi.
Ama daha onun ışığı yok muydu zaten? Vardı sanki, ben öyle hatırlıyorum.
Evet vardı.
Daha fazla şurada.
Aç bakayım, bir daha aç bakayım. Oradaki ışık işte yeterli gibi bence, sence?
Ama bu ışık daha fazla ışık yapıyor.
Ha, onu bilmiyorum.
Niye böyle?
Bu da bayağı bir ışığı var anneciğim.
Aa arkadaş anne ben bas dediğimde bas, tamam mı buraya?
Ha, ışığı kapatıp arkadaşlar şimdi yapıyoruz.
Bas.
Şu anda bayağı bir var.
Aa, meğersem orası falan yanıyormuş.
Evet arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bir de şimdi bakın. Bakın.
Şimdi daha çok. Yine yanıyor anneciğim.
Şimdi ise çok.
Yine çok yanıyor.
Ama ben hiç görmedim oranın geldiğini bu arada. Galiba kafa şeyden gözümden kaçmış. Ne her neyse.
Neyi göstereceksin?
Tanıtıyorum işte.
Ha pardon, tamam.
Tanıtalım dediğim arkadaşlar.
Ama buraya yeni bir şey koymuş olmalısın tanıtman için. Matruşka koymuşsun yeni lastik tokalar.
Onları göreceğim.
Tamam.
Arkadaşlar dediğim gibi burada matruşka pek almıyorum oraya kısmını.
Evet.
Yani burada da böyle lastik tokalar. Hatırlıyor musun anne, eskiden çok kullanırdık bu lastik tokaları arkadaşlar.
Saçlarını çok fazla taratmadığın için sen kendine toplayamıyorsun.
Evet. Her zaman arkadaşlar bu tokaları çok kullanırdık her neyse. Ve bu tokalar niye böyle dağınık?
Arkadaşlar her zamanki hali burası.
Evet arkadaşlar tamam, sesim susar mısın artık?
Genelde birazcık dağınık oluyor. Pardon tamam.
Evet arkadaşlar şimdi tanıtıyorum. Burada dediğim gibi yüz boyamalarım var. Öyle koydum iki tane saç kurutma makinem. Şurada ne yazıyor hem oku, size de şöyle göstereyim.
Ha. Bir dakika dur, çok yakınlaştırma.
İngilizce okuma bilenler hemen buraya okuyabilir. Bilmiyorum Rus.
Crazy Girls.
Crazy Girl.
Yani çılgın kız.
Çılgın kız.
Al bakalım.
Arkadaşlar şöyle yine de gösteririm. Duymayanlar olursa şöyle okuyarak. Bu arada İngilizce biliyor musunuz arkadaşlar, pek bilmiyorum. Bilmiyorsanız yazarsınız yorumlara. O zaman annem size okur. Şimdi ne yazıyor da?
Anneciğim İngilizceyi zamanla öğreneceksin. Okulda derslerini, öğretmenlerinizi nasıl dinliyorsunuz çocuklar?
İki tane arkadaşlar.
Can kulağıyla.
Bunda da aynısı yazıyor değil mi?
Onda Crazy Girl yazmıyor. Cute Girl yazıyor.
Cut Girl ve Crazy Girl.
Evet, bir tanesini bu Cute Girl.
Bu Crazy Girl, bu da Cut Girl.
Evet anneciğim.
Böyle iki tane pembe ve mor makinemiz var. Şunun ucu vardı. Nerede bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Başka ne var?
Ya düşürmüştüm. Burada da bir tane benim tarağım var, yine saçlar dolanmış. Kimin bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
O tarakla işte saçlarını taratıp bol bol o tokaları kullandırman lazım bize senin.
Burada da arkadaşlar bir kimin bilmiyorum. Böyle bir parfüm.
Parfüm. O parfüm benim de aslında.
Ama çok güzel kokuyor.
Anneannenle ben kullanıyordum. Bakabilir miyim bir?
Çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu parfüm aslında bizimdi. Yani ben bunu almıştım. Anneannesinin odasında duruyordu Rüya'nın. Rüya bunu almış. Kendi makyaj malzemelerinin oldu. Bu Rüya'nın çantası var.
Baksana bir kokusuna.
Evet çok güzel.
Bak.
Biliyorum anneciğim ben onun kokusunu. Çok güzel, haklısın.
Arkadaşlar bakar mısınız? Koklayın. Ay nasıl gerçekten nasıl kok.
Nasıl koklasınlar Rüya?
Ama arkadaşlar koku. Bana hep böyle pizza videoları izleyin.
Burnuna koku geliyor.
Pizza, pizza.
Hatta arkadaşlar Rüya pizza videoları izleyince ne yapıyor biliyor musunuz? Acıkıyor.
Ve koku geliyor. Pizza kokusu nasıl gelebilir benim bir burnum biçimi.
Diğerleri ne anneciğim?
Yine burada bir ucunu kaybetmiş oje var. Şöyle ama çok güzel desenler yapmışlar. Burada da yine göz göz mü yazıyor?
Orada da öyle bir şey yazıyor.
Bu ne?
İyi de pardon da bir şey söyleyeceğim Rüyacığım.
Burada da
Öğretmen miyim ben?
öğretmene çekmişim iyice.
<laughs> Rüya. Bir şey söyleyeceğim. Ya aynanın üzerinde o kadar çok... Arkadaşlar birazcık çevireceğim. Pardon, bekleteceğim sizi. Şimdi bu gördüğünüz ayna var ya, bakın. Emin olabilirsiniz ki bu aynanın üzerinde o kadar fazla eşyası vardı ki.
Anne bu arada ayağın her yerin gözüküyor aynadan.
Sen görüyorsun. Buradan kimse görmüyor. O kadar çok eşyası vardı ki arkadaşlar Rüya'nın.
Merhaba.
Bence kaybettin Rüya onları. Eşyalarına sahip çıkmalısın aşkım, kaybetmemek için.
Arkadaşlar her neyse ama bir tek şunu kaybetmedim ben anne.
Söyle, ben sana göstereyim.
Şurada şöyle ojelerim var arkadaşlar, görebiliyor musunuz?
Göster, elini alıp böyle yaklaştırsana kameraya doğru.
Şöyle iki tane ocam var, şöyle göstereyim sizlere.
Tamam, birazcık göster, birazcık yaklaştır. Arkadaşlar bakın şimdi. Bir dakika, öyle dik tut. Ha. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunları görüyorsunuz değil mi? Hani bunun kapağı? Hani bunun kapağı?
Onun kapağını gerçekten bulamadım anne. Nerede bilmiyorum.
Nerede?
Ya aradım, bir tek bu ikisinin kapağını buldum. Bunu şu fırının içinde buldum.
İşte hangi fırının?
Diğerini de
Arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaki fırın içinde oje kapağını bulmuş ya.
her neyse.
İnanmıyorum ya.
Her neyse, her neyse.
Orada ne işi var?
Bunlarla konuşmayalım biz ses.
Tamam. Ben soruyorum sadece. Onun orada ne işi vardı acaba? Onun orada ne işi var?
Her neyse arkadaşlar, şimdi buraya geçelim. Burada da arkadaşlar yine bir.
Orada. İnanmıyorum sana. Benim fırçam oraya. O benim fırçam.
Gelin arkadaşlar size de süsleyeyim böyle.
Benim fırçamın orada ne işi var?
Oo. Süsledim arkadaşları da.
Yapma. Benim fırçamın orada ne işi var?
Arkadaşlar sizi de süsledim. Sen bunu kullanmıyorsun ki.
Sorabilir miyim?
Arkadaşlar anne gördün mü? Arkadaşlar size süsleyeyim mi? Arkadaşlar sizi süsleyeceğim şimdi. Süsleyeceğim.
Süsleme bir zahmet bizi. Süsleme.
Evet arkadaşlar da pırıl pırıl oluyor.
Yapma. Yapma yavaş.
Arkadaşlar bunu ne için kullanacağım? Matruşka.
Matruşkaları kapalı tut bence, açık tut. Bak matruşkaların bile içindeki bebekler kaybolmuş Rüya. Şaka gibisin.
Kaybolmadı ki.
Kaybolmuş. Nereye gitti o zaman pardon da?
Bak.
Hani nereye gitti o zaman? Diğerleri nerede? Bir sürüydü Rüya o bebekler. Ha burada, pardon pardon, tamam, sözümü geri alıyorum.
Yok anne.
Arkadaşlar sözümü geri...
<laughs> Arkadaşlar hazır burada bunlar buradayken de size bir tanıtayım şunları da.
Neyleri?
Yani şu matruşkaları. Anne ben burada <laughs>
Büyükten küçüğe gidiyor matruşka bebekleri, bilmeyen yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar.
ben de. Ya bu da en küçüğümüz.
Yan yana koyma. Dik koysana Rüya, dik koy.
Ama
Daha iyi görürüz Rüyacığım.
çok komik.
Dik bir şekilde koy Rüya.
Tamam. Ama dik bir şekilde düşer o zaman şöyle yap.
Şu karşıya koy. Benim kamerayla görebileceğim yere koy.
Heh. Arkadaşlar şimdi bakın daha net bir şekilde size göstereceğim. Rüya yan yana koyuyor matruşkaları. Bakın. Elini bir...
Bu bebeği böyle yatıralım.
Biliyor musun ben bunlara bayılıyordum eskiden.
Anneciğim, torunlarım.
Torunların mı?
Anne, kutu takıyorsun.
Heh, bakın arkadaşlar. Hepsi bu kocamanın içine giriyor küçükten. Ve şurada da baby var bir tane. Bir dakika dur dur arkadaşlar.
Baby brother, baby sister neydi?
Bak koydum Rüya, gördün mü? Heh, burada dursunlar, tamam mı? <clears throat> Evet arkadaşlar şu anda Rüya benim fırçamı almış, kendi malzemelerinin arasına resmen koymuş.
<laughs>
İnanılır gibi değil yani.
Burada da böyle bir şeyimiz var arkadaşlar.
O ne?
Bunu arkadaşlar bu prensesin adını bilenler şöyle göstereyim. Şu prensesin adını bilenler yorumlara yazsınlar ve bu videoya lütfen abone olun. Yani benim de ilk videolarım sayılır. Sonuçta hiç çekmedik bu yıl, değil mi?
İlk videolarım mı? Pes artık Rüya.
Hayır anne, genelde hiç çekmiyorum.
Yüzlerce videom var senin. Esas benim kanalımın ilk videoları.
Arkadaşlar annemin menemen videosunu izlediniz değil mi? Annem orada pişirirken arada böyle çıkmış.
<laughs> Çok komikti gerçekten orada.
Böyle bak. Böyle çıkmış.
Neyse kapatıyorum videoyu.
Tamam. Burada da yine bir şeyimiz var.
Hadi hoşça kal. Tamam 100 kere gösterdi bunu arkadaşlar ya.
Ondan sonra da arkadaşlar
Ha. Evet.
başka bir şey yok.
Tamam o zaman bay bay yapalım.
Bir de bu tokalar var arkadaşlar.
Ha onları bir göster. Lastik tokaları göster, öyle kapatalım.
Tamam.
Açma açma atma atma. Arkadaşlar bakın böyle bir sürü lastik tokası var Rüya'nın.
Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum.
Gözüküyor. Bir dakika dur, net yapacağım şöyle kamerayı. Bekle bekle, sabit tut. Bakın arkadaşlar. Heh.
Ay.
İçinde bir sürü binlerce belki de lastik toka var diyebilirim size.
Mor var. Bir sürü renk var arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Aynen öyle.
Kamera renklendi.
Yavaş.
<laughs>
Yavaş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like yapmayı unutmayın.
Anne versene kamerayı. Tekrar bir almak istiyorum. Ver.
Tamam hadi bay bay yap kamerada.
Tekrar bir arkadaşlar size tekrar ediyorum. Lütfen videoma ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dakika. Tuşu bulayım. Heh. Sizi çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani çok heyecanlı çektim. Ne diyeyim başka?
İstediğini söyle.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Neyse arkadaşlar. Aklıma bir şey gelmediği için kusura bakmayın ve her zaman kendime bakıyorum. Size bakamıyorum. Kusura bakmayın. Ve sizi çok seviyorum. Bay bay.